Müdür bey, telefonunuzu alınca derhal sudan çıkıp ilk otobüse buraya geldim.
Aferin Hulki.
Yalnız müdür bey, biz sizi çok merak ettik ya. Okullar kapandığından beri her yerde sizi arıyoruz.
<laughs> Belli belli.
Hı?
Sen beni Ölüdeniz'deki mercanların arasında arıyordun herhalde. Ben 3 gündür ormandaydım. Tabiatın bağrındaydım.
Ha, hani şu kemerde yeni açılan otel değil mi?
O kemer senin belini sıkar inşallah Hulki. Ne kemeri yavrum? Ormandaydım diyorum. Tabiatın bağrındaydım. Ağaçlar, çiçekler, kuşlar, kekik nane, fesleğen kokuları arasındaydım. Orada huzuru ve mutluluğu buldum Hulki. Ve bu mutluluk benim hayata ve eğitime bakışımı değiştirdi. Ben artık bambaşka bir adam oldum. Bu duvarlar, bu engeller, bu sınırlar, cam çerçeve kalksın istiyorum. Bu yüzden Hulki'cim, yarın sen, ben, bütün okulu topluyoruz. Hep beraber yaz kampına gidiyoruz. Tabiat Ana'nın bağrında huzur bulmaya gidiyoruz. Bekle bizi Tabiat Ana. Biz geliyoruz.
Böyle ateş falan yakarız, etrafında otururuz. Süper olur değil mi? Aa Ayşegül gel gel buradayım, bak tam önündeyim.
Ay iyi ki bağırıp zıpladın Ceren. Yoksa seni şurada arayacaktım vallahi.
<laughs> Ne güzel olmuş bunlar.
Ne haber kızlar?
Sağ ol.
Ne haber Cenk?
Oho Ceren Hanım bize merhaba yok mu?
Bahar, ne haber Cenk?
Çocuklar, Selim nerede?
Selim gelemeyecekmiş kampa.
Ne?
Aa,
Ya babası basket okuluna devam etmesini istemiş.
üzücü bir durum. Ya tamam, ben şimdi hemen bir espriyle sizi neşelendiririm.
Eyvah.
<laughs> Amerikan başkanı Türkiye'de otursaydı nerede otururdu? Hı? Tahmin edin. Söyleyin işte. Hı?
Neyse yetiştim galiba.
Ah.
Yetiştin. Hem de tam zamanında yetiştin.
5 saniye geç gelsen Ceren cevabını söylemişti, mahvolmuştuk.
Tamam arkadaşlar, tamam. Sizi daha fazla merak içinde bırakmıyorum. Cevabı söylüyorum. Aksaray. Beyaz Saray, Aksaray.
Oo! <laughs> Çok iyi ya.
Ay.
Ne haber Ayşegül?
İyiyim. Yani şimdi sen gelince çok iyi oldum. Cenk ve Murat gelemeyeceğini söyleyince bir an...
Bir an ne?
Bir an...
Dikkat! Hazır ol! Oğlum Dilaver, unutma yeni eğitim felsefende acımak yok. Yeni eğitim felsefenin ilk üç kuralı disiplin, disiplin, disiplin. Bu ne rezillik? Ne yapıyorsunuz yavrum yerlerde? Kalkın ayağa. Bu ne laubalilik? Leş gibi oldu güzelim kıyafetler. Yaz oymak başı. Bu iki çocuk 15 gün aynı kıyafetleri giyecek.
Aman hocam kokarız.
Söz! Bir de cevap veriyor. Yaz oymak başı Hulki. Bu çocuk 15 gün boyunca çorabını çıkarmayacak.
Hocam ne yaptınız?
Sana ne oluyor yavrum? Yaz oymak başı Hulki. Bu iki çocuk 15 gün aynı çadırda kalacak.
Hocam yandım ben.
Emredersiniz komutanım.
Hocam yalvarıyorum hocam. Ceren esprileri 24 saat dinleyeyim ama bu adamla beni aynı çadıra koymayın hocam. Bana acımıyorsunuz bari burnumu acıyın hocam.
<laughs> Çok komik, çok güldüm. Bir de espri yapıyor utanmadan. Geç yine. Geç. Bundan sonra böyle.
Müdür Dilaver kampı burnumuzdan getirecek ya.
E çocuklar. Ben açılış konuşmanızı yaparken Hulki Hocan sizlere iplerle baltalarınızı atacak.
Emredersiniz komutanım.